Hı hı. İyiyim, iyiyim. <clears throat> Evet, freestyle haberciliğe hoş geldiniz. Bugün size vereceğimiz haberi heyecanla duyacaksınız. Çünkü Justin sever hayranlarına bir müjdemiz var. Bugün onu buraya davet ettik ve kabul etti. Biz sırf bizim için hapisten kaçtı geldi arkadaşlar. İşte karşınızda Justin, hem de yaşlı hali.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Ee, Justin olduğunuzu iddia etmişsiniz.
Ben oyum. Oyum ben.
Olsunuz. Ee,
Uuu, baby.
<laughs> affedersiniz ama ee, peki o maskeyi nasıl hazırladınız acaba?
İki kaşık yoğurt, bir kaşık un. Böyle bir şeyler kattım oldu. Bakkaldan hepsi. Bizim orada Ahmet Gıda var.
Hmm.
Oradan aldım.
Peki sizin sen Türk mahallesi mi?
He?
Semtiniz Türk mahallesiydi galiba.
Yok.
<laughs> Peki o Ahmet Gıda nereden geldi?
Ben Türkiye'den oraya gittim ya.
Hı, Türkiye'de doğdunuz.
Kazıkladım onları.
Hı, İngilizim diye. Yani hem genç dediniz hem de Türksünüz.
Baby, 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 uuu.
Biz de merak ediyorduk bu hareket nereden geliyor? Türkiye'dendir kesin özü.
Baby, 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 uuu.
Peki oradaki şey, klipteki oynadığınız kız vardı ya hani. İşte o, o ne ayak yani? İlk klibinizden beri sevgiliniz olarak adı da çıktı.
Ha?
E, ya diyorum hani ilk klibinizden beri oynadığınız bir kız var. Onunla bir ara hatta sevgilisiniz diye bir dedikodu da çıkmıştı.
Hangi kız? He, ben onu koydum.
<laughs> Koydunuz.
Çaktım onu, çaktım. Oy.
Ee, e, peki e, nasıl o hareketleri yapıyorsunuz? Çok jimnastik şeklinde.
Onu şimdi tuttum. Kaldırdım.
O, onu sormuyorum. O, o, o ayrıntıya girmedim. Yani danslarına falan gidiyordunuz kliplerinde de. Onları nasıl yaptınız?
Ay, bak bir tek şu.
Dediklerini yani.
Huu. Huu. Bastonla bak. Onu bacağımdan sokunca öyle destek alarak döndüm. Telefonum çalıyor.
Ee, <laughs> kim arıyor peki?
Alo.
Ee, bu saatte kalkmak için bir sebebiniz olmalı.
Evet.
Ne?
Karkız.
Ee, sapıksınız yani.
Evet.
Bir de dokuz yaşında bir kızı
Baby, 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 ooo.
e, işte, e, işte dokuz yaşında bir kızı bir şey yaptığını söyleniyor.
Yalan. On iki o.
on iki.
Evet.
on beş yaşında var mı?
Oho.
on sekiz?
Dolu.
elli yedi?
Yok.
Niye? <laughs>
Yaşımdan başımdan utanıp gencecik yaşımda ne yapacağım elli yedi?
Evet, çok gençsiniz. İşte tosun gibi bir dedem. Ee, peki e, o maskeyi nasıl yaptınız?
Oh baby, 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 ooh.
Gerçek diyorum. Yani şu an burada YouTube'dan klibinizi izliyoruz. Baktım orada bakın hiç maske gibi durmuyor. Onun için
Enayisiniz siz.
enayi tüm insanlık yani.
Yeriz.
<laughs> Bir,
Kabız bu millet, kabız.
bayağı bir komikmiş kendisi. Yani hiç öyle bir durmuyordu. Peki konserleri nasıl yedirdiniz ya? Bir ara maskeniz düşmüş.
Sen
Bahane değil işte, bunu millet merak ediyor. Ben de merak ediyorum. Çok da sikimlisin yani.
yürü lan. Sen kafanı kanatırım.
Dur dur şaka şaka abim. Seni çok seviyorum. Bir imza alacağım çıkışta, neyse.
Ben sana vereceğim imza çıkış.
Peki şeyi merak ediyorum. Yeni bir parça var mı hiç?
Var.
Ne?
Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Baby, oh yeah, oh yeah, oh yeah, baby, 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 baby.
Kesin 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 kesin. Evet, şimdilik şimdilik reklam. Şimdilik reklam aramız var. İyi günler. Görüşürüz.
Yayın başla. Hey başla.
Aa, <clears throat> üzgünüm efe, şey yani bir arkadaş <laughs> lafa tuttum. Neyse, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Justin'i şu an içeride sakinleştirdiler. Tekrar davet edeceğiz kendisini. Tekrardan sohbetimize devam edeceğiz. Evet, buyurun gelin Justin yaşlı bey işte abi. E, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben bir ara gençtim.
Hep ya, evet sen de bir ara geçtin. Herkes geçti. Ananın şeyinden sen bu yaşta mı doğdun?
Ben hala gencim. Kızlar beni arayın. <clears throat> Neyse.
Ben de.
<laughs> Ee, peki size kaç?
En az on iki yaş, en üst
on sekiz.
yirmi beş.
En üst.
otuz olsun otuz.
Uçtu uçtu. Ee, peki hmm, yemek olarak neler yiyorsunuz yani hayranlarınıza önerebileceğiniz bir tarif yemek?
Makarna, hamburger, cheeseburger hepsi sağlıklı. İnanmayın, sağlıksız diyorlar ama en sağlıklı yemek onlar. Neredeydin evladım?
Ya tuvaletim geldi amca.
Sıçtın değil mi? Hayvan!
Neyse e, buradan benim buradan işte öyle sevgilileri falan sizin resminizi ve sizi sevdiği için çok kıskanıyor sevgililerini.
Puh!
Peki ya onlara bir cevabınız veya on...
Ben sizin sevgililerinize bakmam. Benim bir sürü karı kız manitam var. Ama birisine seslenmek istiyorum.
Tabii buyurun.
Pelin, beni kaldır profilinden. Beni kaldır.
Pelin dinle onu, kaldır. Bu abimiz çok iyi abimiz. Kendisini profilinde görmeni istemiyor, bence kaldır. Pelin sana sesleniyorum Pelin. Buradan deşifre edildi.
Baby, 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 Aa!
Evet, freestyle devam ediyorum. Neyse. Ee, peki saçlarınız orijinal şeklinde ama niye beyaz bu sefer?
Ne?
Niye siyah değil yani?
Sana ne?
Merak yani.
Ne merak?
Merak abi yani.
Bana mı soracak? Beyaz işte, ben beyaz seviyorum. Siyah. Gençti, şimdi ortaya çıktı, beyaz yaptı.
Ee,
O benim orijinal saçım.
peki ya ruhunuz kaç yaşında?
Ruhum.
Yes.
On.
on.
Ne?
Ee, peki siz en son <laughs> en genç milyarder dediniz. Şu an Facebook'un yaratıcısı sizden daha genç ama daha...
Facebook'u ben yaptım lan, yalan atıyor.
Hadi canım.
Tabii.
Anneniz karnında mı?
Ne?
Hiç, e, Google kim yaptı?
Onu da ben yaptım. Yüz, yarı hissesi benim onun.
Ha. Peki Google'ın amacı ne abi?
En büyük şey olmak.
Ne?
Bilgi şey sitesi. Ya ben buldum.
Sitesi. Ha.
Amaç benim, benim fikrim o. Yarısı benim o.
Siz kaç yıldan beri dünyadasınız?
Bilmem, ben şu anda üç yüz yedi yaşındayım.
üç yüz yedi.
Tabii.
Ee, peki ya daha ne kadar yaşamayı düşünüyorsunuz?
Oo, daha beş yüz altı yüz sene yaşarım ben.
Bence artık size bir uyutma iğnesi yapsalar iyi olur.
Siktir lan oradan.
Şaka yapıyorum tabii. Sensiz olur mu abimiz hiç? Ee, peki
Baby, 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 oh.
nereden alışkanlık geldi?
Baby'leri göre göre
Çok hareketlisiniz. Yerli yerinde duramaz bir gençe benziyorsunuz.
karı kız bekliyorlar.
Ha, nerede?
Dışarıda röportaj.
Peki onlar ne gibi şeyler konuşuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Nerede takılıyorsunuz?
Bize gidiyoruz.
Ha, evet.
Onları işte yok filmde film çekiyoruz.
Film izliyorsunuz. Ne filmi?
Po!
Ya şey, konusuz film deyip geçelim abi şimdi o.
Ama onlar
Ee, yemek olarak ne yiyorsunuz peki akşam?
ben genelde karı kız yiyorum.
Tamam evet, şimdi konuyu muhabbet değildir. Ee, bilgisayar olarak hangi oyunları oynuyorsunuz?
Üç D po!
<coughs> Ee, <coughs> peki hangi sitelerde takılıyorsunuz?
Full.
Ya, ya şimdi yayında bir aksaklık olacak gibi yönetmenimiz oradan bize işaret yapıyor. Programımız bugünün sonuna geldik gibi. Ee, en yakın zamanda tekrar görüşeceğiz. Justin abimize çok teşekkür ediyoruz.
Siktir git lan!
Görüşürüz. Yürü lan yürü aman.